Merhaba sevgili izleyiciler, Alan YouTube kanalındasınız. Ben Gökçe Çiçek Kösedağı. Her hafta olduğu gibi bu hafta da Kuş Bakışı programıyla karşınızdayım. İran'la ABD arasındaki nükleer müzakerelerin 6. turuna günler kala ABD, İran ve İsrail gerilimi yeniden gündemde. Detayları konuşacağız. Değerli konuğum Soli Özel bizimle birlikte. Hoş geldiniz. Çok teşekkür ediyorum. Hocam şimdi aslında müzakerelerin tıkanması birdenbire sıcak çatışma ihtimalini gündeme getirdi. Amerika Birleşik Devletleri basınında İsrail'in birkaç gün içinde İran'ı vurabileceği iddiaları, haberleri yayıldı. İran Savunma Bakanı işte eğer bizimle çatışmaya girilirse ABD'nin tüm üsleri bizim için ulaşılabilir mesafede açıklaması geldi. Amerika Birleşik Devletleri bunun üzerine güvenlik riskleri nedeniyle Bağdat'ta bulunan büyükelçilik personelini tahliye edeceğini söyledi. Bir taraftan Atom Enerjisi Kurumu'nun aldığı bir yayınladığı bir rapor var. Onu da ayrıca konuşacağız ama ben ilk olarak şunu sormak istiyorum hocam. Biz zaman zaman şöyle böyle günlere uyanıyoruz, böyle dönemler yaşıyoruz. İşte hep şöyle başlıkları görürüz değil mi? İran İsrail'i vuracak mı? İsrail İran'ı vuracak mı? ABD İran İsrail gerilimi gibi böyle sıcak çatışma oldu olacak havasında günler yaşadığımız oluyor ama yine bu kez böyle öyle günlerden biri mi yoksa sıcak çatışma ihtimalinin yüksek olduğu bir dönemde miyiz sizce? Nasıl değerlendirdiniz? Nasıl izlediniz hocam yaşananları?
Şimdi bu Trump döneminde yaşadığımız için böyle kesin filan konuşmak zaten mümkün değil. Ayrıca bu gibi konularda bu işler tam belirlenmeden konuşmak da, kesin konuşmak da bence doğru değil. Şu anda bu yaşadık. Şimdi şöyle, 3 unsurdan bahsettiniz. 2 unsur daha eklemek lazım belki. 2015'te imzalanmış olan anlaşmanın altında imzası bulunan Avrupalı ülkeler. Bu arada Rusya ve Çin de var. Bir de ne denir? Bir de Uluslararası Atom Enerjisi Ajansı. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri 2018 yılında bu anlaşmadan tek taraflı olarak çekildi. İranlılar da bunun üzerine daha önce <clears throat> Atom Enerjisi Ajansı'nın da dediği gibi belirli sınırlar içinde kalıyorlardı. Artık kalmadıklarını söylüyor rapor. Dolayısıyla ancak Avrupa ülkeleri bu anlaşmanın, 2015'teki anlaşmanın kendileri çıkmadıklarına göre geçerli olduğunu da iddia ediyorlar. Ben uluslararası hukuk açısından bu nerede durulduğunu doğrusunu isterseniz bilmiyorum.
Şimdi Avrupalılar da diyorlar ki süre doldu. Yani İran'ın bu anlaşma çerçevesinde uyması gereken kurallara uyup uymadığıyla ilgili bir raporda uymadığı anlaşıldığı takdirde snapback dedikleri, yani otomatik olarak devreye girecek yaptırımlar olduğunu söylüyorlar ve raporda zaten bunlara gerek olabileceğini, çünkü İran'ın belirli sınırlar içinde kalmadığını 20 yıl sonra artık söylüyor. Zaten bütün bu şeyi de tetikleyen, yani bir an önce bir sonuca varılmasını tetikleyen önemli gelişme de Avrupalıların da yaptırımları devreye sokacak olmaları ihtimali. Şimdi taraflardan Avrupa'nın tutumu bu. Amerikalılar bir anlaşma istiyorlar fakat bu anlaşmada İran'ın hiçbir şekilde uranyum zenginleştirmesine izin vermek istemeyen bir ekip var. Canım %3,67 oranında da zenginleştirebilir diyen bir ekip var. Trump bunların arasında gidip geliyor her zamanki gibi. Hangi tarafta olduğunu ya da tam ne düşündüğünü de bilmiyoruz. İsrail'de ise, o tabii anlaşmada imzacı falan değil. İsrail'de ise çok kararlı, mutlaka vurmak isteyen, bunun için hazırlıklarını tamamlamış gözüken bir yönetim var. Bu yönetim Amerika'yı yanına çekemese bile kendi başına bir şeyler yapmaya hevesli, buna çok niyetli. Bildiğimiz kadarıyla bugüne kadar bunu yapmamasını sağ. Tabii saldırıp da İran tarafından bir sizin başta bahsettiğiniz gibi bir mukabele geldiği takdirde o zaman Amerika'nın ister istemez bu işe dahil olacağını bekliyor İsrail. Dolayısıyla saldıracak, İran karşılık verecek, ABD dahil olacak diye bekliyor. Bugüne kadar Amerika Birleşik Devletleri, Başkan Trump, bana göre Amerikan ordusu da böyle bir savaşa bulaşmak istemiyorlar. Pazartesi öğleden sonra Bibi Netanyahu ile Trump arasında bir telefon görüşmesi oldu. Onunla ilgili bilgi vermediler. İşte Trump'a da soruyorlar dün gece galiba Kennedy Center'da işte Sefiller müzikaline gitmiş. Ondan önce yani ne konuştunuz, yani ne yapmaya niyetlisiniz diyor. Onu da siz kendiniz çıkarın filan gibi bir cevap veriyor. Şimdi bu tablo içinde bunları müzakerelerde İran'ın üzerinde baskı kurmak için yapılan hamleler olarak mı görmek lazım? Yoksa işin rayından çıkmaya başladığı, Amerika'nın İsrail'in arkasında duracağı şekilde İsrail'in bir saldırı hazırlığında olmasının olmasıyla mı alakalı olduğunu şu anda kestiremiyoruz. Bildiğimiz şunlar var, bir tek şey var.
Pazar günü Amerika'nın özel temsilcisi Trump'ın da arkadaşı Witkoff'la İran Dışişleri Bakanı'nın yeniden bir araya gelmeleri gerekiyor. Eğer bugünden o güne o buluşma iptal edilmez ise o zaman herhalde pazar gününe kadar ya da pazar günü bu toplantı bitene kadar herhangi bir eylem olmayacağını varsayabiliriz. Bu arada öğrendim ki Bibi Netanyahu'nun küçük oğlu da pazartesi günü evleniyormuş ama bu tür şeyler hani bakın ev düğün müğün de var, dolayısıyla bir şey yapmazlar dedirtebilir insanlara. O yani yanıltıcı olabilir. Şu andaki veriler benim bildiğim kadarıyla bunlar.
Hocam bu arada
De taşımaya kalkıyorlardı da mesela Çinlilerle Ruslar armut mu toplayacaklar bu durumda bilmiyorum. İki, bundan en çok etkilenecek olan ülkeler tabii aslında Körfez'deki Arap ülkeleri. Onların da başta Suudi Arabistan olmak üzere İsrail'in İran'a saldırmasına hiç de sıcak bakmadıklarını da biliyoruz. Fakat benim okuduğum hiçbir yazıda, Arapça okumadığım için o Suudların gazetelerine bakmadım, onların İngilizce versiyonlarına da bakmadım doğrusu. Suudların şu anda ne tür bir tavır içinde oldukları, onların Amerika'ya ne telkin ettiklerini bilmiyorum.
Hocam bu arada BBC Türkçe'nin çeşitli kaynaklara dayandırdığı haberinde o 40 dakikalık Netanyahu-Trump görüşmesinin gergin geçtiğine yönelik bazı veriler olduğunu paylaşmışlar. Ayrıca o gazetecilerin sorunlarını cevapladığı Trump'ın o söyleşisinde hani biraz böyle İran için buna izin vermeyeceğiz gibi ifadeler aslında sizin de ifade ettiğiniz gibi hani gerilimi düşürme amaçlı mı bilmiyorum ama hani bir yandan durdurulmasına yönelik anlaşma yapmayı umduğunu açıkladı. O gazetecilerin sorularını yanıtladığı o mülakatta. Peki hocam şimdi Amerika Birleşik Devletleri'nin siz de belirttiğiniz hani böylesi bir savaşı çok arzu etmeyeceği, böylesi bir saldırıyı çok arzu etmeyeceği yönünde ama sizce İsrail, ki onu da belirttiniz aslında, İsrail hani ne de olsa ben bir hamle yaptığımda Amerika Birleşik Devletleri yanımda durur, sahikiyle hareket ediyor da olabilir dediniz ama sizce Amerika Birleşik Devletleri olmadan ne yapabilir İsrail? Yani normalde işte...
Şimdi bu konularda bir hayli bilgili olan ve ya İsrail'i de sonuna kadar destekleyen Edward Luttwak'ın bugün sanıyorum Wall Street Journal'a yazmış olduğu bir mektup var.
Hı hı.
Ve İsrail'in tek başına aslında pek çok şeyi becerebileceğini iddia ediyor. Ben bunların ne kadar yerinde değerlendirmeler olduğunu değerlendirebilecek durumda kendim değilim askeri olarak ama o bunun olabileceğini söylüyor. Tabii mesela İsrail'de en fazla bildiğim kadarıyla bu 2000 poundluk, yani 1 tonluk bombalar var. Halbuki hani bu yerin altına gömülmüş olan santralları bomba yok edebilmek için Amerikalıların kaç 20 bin poundluk galiba, yani 2 tonluk falan böyle şeyleri nedeni çok ağır bombaları var. Onlar da çok büyük uçaklarla taşınabiliyorlar. Onlar da bildiğim İsrail'lerde yok ama bunlardan ikisini üçünü Amerikalılar Diego Garcia'daki üslerine yerleştirmişlerdi. Müzakereler başlamadan İran üzerinde baskıyı diri tutabilmek için. Şu anda durum bu. İsrail tek başına gittiği takdirde bir şeyler yapacak, tamam, bu anlaşılıyor. Ondan sonra Amerika'dan ters bir tepki görecek mi, görmeyecek mi? O Bibi Netanyahu açısından bir kumar olabilir. Çünkü Trump'ın da, siz de söylediğiniz pazartesi günü öğleden sonraki konuşmanın gergin geçtiğini, evet herkes yazıp söylüyor filan. Bu durumda istemediği bir şey yaptığı takdirde Bibi, Trump'ın tepkisi tam ne olur? Bütün bir Amerikan sistemi içinde İsrail'e destek vermeyi isteyecekler var. Kendi hükümeti içinde böyleleri var. O zaman ne tür bir tavır takınır bilmiyorum. Son bir not vereyim. Şimdi bir Amerika Trump'ı destekleyen kitlelerin yeniden bir savaş arzusu hemen hemen hiç yok. O bir. İki, gene Trump'a destek veren daha muhafazakar yayınlara baktığınız zaman da onlardan The American Conservative adlı dergide birbiri ardına aslında İran'la bir uzlaşma noktasının bulunması gerektiğini savunan yazılar da çıkıyor. Yani Trump'ın kendi destekçileri arasında da İran'la savaşa bir çok hevesli olanlar olmadığını görüyorum ben de.
Bu arada hocam Witkoff'un yine de pazar günkü toplantıya katılacağını kaydetmiş yine BBC. Bunu da belki belirtmiş olmak önemli izleyici.
Bugün Perşembe, yani pazara <laughs> kadar ne olacağını kestirmemiz mümkün değil.
Neler olacağını bilmiyoruz. Evet. Hocam bu arada şu açıklamanın da sizce anlamı nedir? Burada verilmek istenen mesaj nedir sormak isterim. İran Devrim Muhafızları Kudüs Gücü Komutanı İsmail Kani dedi ki İran İslam Cumhuriyeti'nin bugün akıl ve bilgelikle müzakere masasında oturduğunu söyledi ve diyor ki geçmişin aksine ülke ve tüm kurumlar müzakerelerin sonucunu beklemiyor diyor ve işte Filistin, Lübnan ve Yemen'e işaret ediyor. Orada gücümüzü kanıtladık vesaire diyor. Burada geçmişin aksine ülke ve tüm kurumlar müzakerelerin sonucunu beklemiyor. Yani müzakerelere muhtaç olan taraf biz değiliz gibi bir şey anladım ben ama ne diyorsunuz?
Şimdi İran'da da bu müzakereleri isteyenler olduğu gibi istemeyenler de vardı. İsteyenlerin başında Cumhurbaşkanı geliyordu. Cumhurbaşkanı seçildiği günden beri Amerika ile ilişkileri düzeltmek istediğini, Batı ile ilişkileri düzeltmek istediğini, İran'ın dünya ile ilişkilerini normalleştirmek istediğini söylüyordu zaten. Hamenei'nin ne yapacağı belli değildi. Sonunda biliyorsunuz Trump Hamenei'ye bir mektup yazdı. Bir ay ya da 2 ay sonra buna bir cevap geldi ve şeye oturuldu. Müzakerelere oturuldu. Trump bunun üzerine bunlardan bir sonuç beklediğini de tabii ki söyledi. İşte Witkoff'a çok güveniyor, onu gönderdi. Her tarafa zaten Witkoff'u gönderiyor. Ve müzakerelerden bir sonuç alınacağına inandığını defaatle söyledikten sonra geçtiğimiz 3-5 gün içinde çok da iyi gitmiyor sanki filan dedi. Ama bu tam size en başta söylediğim muğlaklık içinde. Yani bunlar İran'ı belirli konularda zorlayarak ikna etmek için atılan adımlar mı, yoksa gerçekten konuşmalar krize girdiği için mi? İran'da bu işin olmaması halinde sevinecek sertlik yanlısı çok kişi olduğunu ya da kurum olduğunu sanıyorum. Ayrıca saldırı olduğu takdirde armut toplayacağını da açıkçası pek sanmıyorum İran'ın. Yani ne ölçüde sağlıklı istihbarat bilgileri var askeri açıdan İran'ın ne yapacağına dair onu bilmiyorum. Yani İsrail tabii İran'ın savunma sistemlerini yok ettiğini söyledi. Daha birkaç ay önce yapmış olduğu saldırıda onun rahatlığı içinde, ama burada zaten bedeli şeyler İranlılar işte Amerikan üslerini vurabiliriz diyorlar. Herhalde Husilerden filan yararlanmayı düşünüyorlar ama Husilerle Trump bir anlaşma yapmıştı. Gene Husiler İsrail'e yönelik olarak füze gönderebilirler. Hızbullah'ın pek bir şey yapacak mecali kalmamış olabilir, kalmadı zaten. Ama asıl İranlıların herhalde yapacakları ya da atacakları adımlardan birisi Hürmüz Boğazı'nı petrol şeyine taşımasına kapamaktır. Körfez'deki Arap ülkelerine zarar verecek bir şey yaparlar mı onundan emin değilim. Çünkü özellikle Suudi Arabistan'la ilişkileri düzeldi. Katar'la zaten işbirliği yapıyorlar. İran'ın ticaretinin gayri resmi %20'si filan Dubai üzerinden yapılıyor. Orada yaşayan İranlı bir nüfus filan da var. Şimdi bütün bunlara baktığımda dediğim gibi o nedenle Arap ülkelerinin, yani Trump'ın da dinlediği özellikle Suudi Arabistan Veliaht Prensi'nin nerede durduğunu, ne düşündüğünü ve ne telkin ettiğini ben şahsen çok merak ediyorum. Okuduğum batılı kaynaklarda da Suudların tavrı konusunda ben bir şey göremedim. Siz bilmiyorum gördünüz mü?
Ben de hocam tüm gün bugün bakmaya çalıştım. Ben de özel olarak bir şey görmedim. Peki hocam, aslında İran açısından da hani değerlendirmiş oldunuz. Bu arada Lübnan'dasınız. Orada ders veriyorsunuz değil mi hocam? Öğretim görevlisi olarak bulunuyorsunuz.
Evet.
Bilmiyorum, belki oradan nasıl izleniyor? Orada durum nedir? Özellikle Suriye'den sonra, Esad yönetiminin düşmesinden sonra orada da gerilim tırmandı. Bir taraftan İsrail Suriye'de de varlığını arttırdı. Hizbullah-İsrail gerilimi zaten ortada. Oradan söyleyeceğiniz bir şey var mı hocam?
Şimdi burada ben geldiğimde en çok tartışılan konu Hızbullah'ın UNIFIL'le kavgasıydı. Yani bir Hızbullah militanı UNIFIL'li askerin böyle yüzüne vurarak ittiriveriyor filan. Ne olacak, ne bitecek diye bekliyorlar. Tabii Hızbullah'ın silah bırakması gerekiyor, bıraktıramıyorlar. Kendi dertlerine düşmüş vaziyetteler. Bu yaz ekonomik problemlerini, yani <clears throat> evet, ekonomik programlarını uygulamaya başlamaları lazım. Ve hani bizde de çok lafı edilen bir ense tıraşı yapılacak. İnsanların işte bu finansal krizde Merkez Bankası da dahil olmak üzere bankalar mevduat sahiplerini soydular. Milyonlarca dolar artık geri ödenemeyecek durumda. Daha çok bununla meşgul olduklarını söyleyebilirim. Benim hissettiğim ama yani Beyrut'tan bakışla başka taraftan bakış farklı olabilir. Öyle şu anda büyük bir telaş içinde de değil gibi gözüküyorlar. Ya da ben en azından kendi etrafımda bunu şu anda hissetmiyorum arkadaşlarımdan da.
Hı hı. Peki hocam, yine yayının başında.
Yani bu şeyden sonra belki bu pazar buluşmasında da yürümüyor bu iş sonucu çıktığı takdirde evet burası da daha telaşlı bir duruma, bir ruh haline girebilir.
Hı hı. Peki hocam, biraz İsrail'in iç politikası açısından tüm bu yaşananlar ne anlama geliyor? Netanyahu yönetimi, işte tartışmalar, bir taraftan işte Suriye meselesi, bir taraftan işte İran'la olan gerilim, bir taraftan tabii ki Gazze. Sizce ne hedefliyor Netanyahu hükümeti tüm bu hamlelerle?
Şimdi Netanyahu hükümetinin birinci ve en önemli hedefi iktidarda kalmayı sürdürmek. Başka da bir önemli meseleleri yok. Bir kabine ya da hükümet krizi yaşamaktan kıl payıyla kurtuldu geçen gün. Fakat zayıfladı.
Bu savaşın niye devam ettiğini pek anlayan yok. İsrail kamuoyu nispeten kendine gelmeye başlamış gibi gözükse de hala 7 Ekim 2023'ün travmasıyla güdülen bir kamuoyu ruh hali var orada da. Amerika'ya eskisi kadar güvenemeyeceğinin farkında, Trump'ı çok desteklemiş olmasına rağmen Trump'ın kendi arkasında ya da planlarının arkasında durmayacağı anlaşıldı. Ama buna karşılık da baktığınızda Amerika Birleşik Devletleri'nin oradaki büyükelçisi Bibi'den daha şahin birisi, yani bir Filistinli yoktur demiş birisi, Filistin devleti diye bir saçmalıktan bahsetmeye gerek yok mealinde konuşmuş olan birisi. Bu durumda Batı Şeria'da olup bitenlere o elçinin herhangi bir şey söylemesi söz konusu değil. Gazze'de yaşanan vahşete onun bir şey söylemesi mümkün değil. Bu arada bugün Gazze'deki yeni komutan El Haddad'ın bir biyografisini okudum. O biyografide Sinvar biraderlere göre, ki Muhammed Sinvar'ın da öldüğü geçen hafta anlaşıldı, buldular da cesedini. Bu Haddad'ın daha pragmatik birisi olduğundan bahsediliyor. Hatta zamanında Hamas'ın silahsızlandırılması konusunda da Sinvar biraderlere göre daha esnek bir tutum benimsenmesini savunduğu söyleniyor ki kendisi bu 7 Ekim'in de planlayıcıları arasındaymış. Yani bir takım şeyler oluyor ama işte Gazze'deki insani durumunda ne olduğu malum. Bu yani Netanyahu hükümetinin davranışlarını değiştirmiyor. Onlar aslında bitmiş olan bir savaşı sürdürmeye niyetli gibi gözüküyorlar. Gazze'nin %75'ini en az kontrol altında tutmak istiyorlar ve anlaşıldığı kadarıyla da Gazze'deki tüm nüfusu, o 2 milyon küsur nüfusu Gazze topraklarının 5'te birine yerleştirme niyetindeler. Gazze zaten dünyadaki metrekare başına en çok insan düşen yerlerden birisiydi. Bütün o nüfusu şimdi 5'te birine bunun sığdırmaya çalışırsanız korkunç bir faciayla da karşı karşıya olacağınız sağlık açısından, yaşam koşulları açısından o da aşikar. Bütün bunlara Trump yönetiminin bir şey dediğini duymadık.
Hocam benim açımdan sorular bitti ama sizin özel olarak şuna değinmek istediğim nokta var diyorsanız sözü tekrar size bırakabilirim.
Şimdi sanıyorum ben kendi kafamdaki her şeyi sizinle paylaştım sorularınız sayesinde. Dediğim gibi büyük bir belirsizlik hakim. Normal şartlarda en azından pazar buluşmasına kadar <clears throat> herhangi bir hamle yapılmayacağını varsayabiliriz. Ne kadar kendini zorda hissetse bile Netanyahu'nun Trump'tan en azından sarı ışık almadan bir hamle yapamayacağını şahsen düşünüyorum. Onun ötesinde Trump'ın da kendi çıkarına neyin olacağını konusunda anında fikir değiştirerek bugün hayır dediğine yarın evet, bugün evet dediğine de yarın hayır diyebildiğini biliyoruz. O nedenle nefesleri tutmak lazım. Ben son tahlilde işin bir savaşa gitmeyeceğini düşünüyorum mu diyeyim, ümit mi ediyorum diyeyim, onu bilemedim. Onu isterseniz <laughs> siz çıkarsamayla söyleyin.
Peki hocam, çok teşekkür ediyorum. Umuyoruz zannediyorum hep beraber, yani gelişmeleri yakından izleyenler olarak böyle olmasını umuyoruz diye tahmin ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Estağfurullah.
Çok teşekkür ediyorum hocam. Çok sağ olun değerli katkılarınız için.
Ben de
Akademisyen Soli Özel bizimle birlikteydi. Amerika Birleşik Devletleri, İran-İsrail gerilimini konuştuk. Bu haftalık bizden bu kadar. Haftaya görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Alan YouTube kanalını, Instagram hesabını ve Twitter hesabını, yani tüm sosyal medya hesaplarımızı takip etmeyi lütfen unutmayın. Ben Gökçe Çiçek Kösedağı. Beni de sosyal medya hesaplarımdan takip edebilirsiniz efendim. Çok sağ olun. Bize maddi ve manevi katkıda bulunabileceğinizi de unutmayın. Hoşça kalın.